Merhaba, bugün buzullardayız. Buzullarda ne işimiz var? Buzullara malikane yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kar yağmış, böyle masmavi ortam var. Şimdi suya düşmeden dikkatli bir şekilde malikane yapacağız. Bakalım buzlar malikanemizi taşıyabilecek mi? Ama öyle normal bir malikane yapmayacağız yani. O kadar büyük olacak ki koskocaman bir malikane olacak. Şimdi evet, tahtalarımızı koyu tahta yapacağız bu arada. Yani koyu, yani biraz daha koyu adam, koyu adam şeklinde, büyük adam şeklinde bir büyük malikane yapacağız. Hadi bakalım, biraz hızlandık. Şu kolonumuzu attık. Bakın kolonun kalınlığı o kadar. Gerisini siz düşünün. 3 tane kolon atacağız. Şimdi buradan bir tane kolonla şuraya atalım. Hadi bakalım gönderelim. Böyle her şeye ölçüyoruz tabii ki de. 3 tane kolonu ön dizaynım bu şekilde oldu. Hemen kar yağdı. Zaten üzerinde de belli olmuştur. Şimdi bayağı bir o yarısı bitti sayılır ama daha bitmedi. Şimdi evet böyle oluyor. Gördüğünüz gibi aralardan yol yaptım böyle. Her dört tarafına ulaşabiliriz aralardan. Şimdi bura aralara ışık koymaya gerek yok yani. Koysak da yeterince ışıkmaz. O yüzden üzerine cam yaptım. Böyle rahat rahat aralarda gezebiliriz arkadaşlar yoldan. Şimdi bunun üzerine ne yapacağız? Şimdi şuradan da bir tane daha kolon atsak nasıl olabilir acaba? Şimdi koskoyu yani biraz fazla gözükmüyor ama. Tamam, şurada balkon mu yapalım? Burada şey yapalım. Tamam. 3 blok orada kalsın. Şimdi böyle geliyoruz. Tamam. Gayet başarılı bir şekilde yapıyoruz ama çok zor kardeşim. Saatlerimi aldı. Tamam, buradan da 3 blok çıkıyoruz. Yani ön biraz garip oldu. Yani üst katı biraz doğaçlama yapıyorum ama. Şimdi şu şekilde kapatırsak baya her yeri tahtayla kapladık he. Lan kardeşim bir bitmedi gitti. Ne zor bir malikaneymiş. Bunun daha iç tasarımı var. İç tasarımında koltuklar, şeyler, kırmızı halı bak. Kırmızı halı o kadar yakışacak ki. Gerçekten köşk yapacak yani. Malikanemiz bitiyor. Hadi bakalım. Üstü tamamen cam mı yapsak acaba? Yani ışığı alır da ama yok olmaz ya. Şimdi güneşten uyuyamayız falan filan. Olmaz. Tamam, üzeri normal bir tavan yapacağım ve tamamen tahtadan oluyor malikanemiz. Biri çakmak, ateş falan atsa bittik. Gerçekten bütün şeyimiz bitti. Bütün olayımız bitti. Tamam hadi. Evet, burayı da bitirdik. Şimdi en üstün tavanını da bitirdik. Böyle bir giriş oldu. Şuraya da bir böyle gri blokla bunu da örtelim hadi. Yani bunu içeriden girelim. Yani dıştan herhangi bir iş olmasın. İçeriden merdiven döşeyeceğiz iç tasarım olarak. Böyle tamam. Tamam hadi bakalım. Bunu tamamen gri bloklarla kapattık sayılır, kapattık. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Kırmızı halılarla falan uğraşacağız. Tamam. Burası bitti ve malikanemiz tamamen, şuralar açık kalmış. Buraları da kapatalım. Tamamen iç tasarımını da birazdan yapacağız. Şimdi şuraları odun kütüğüyle kapatıyoruz ve gayet güzel ve büyük oldu. Oha, yani 3 tane kolon bayağı bir dev şeklinde oldu. Kaba. Yani kaba yiğit şeklinde bir malikane oldu bence. Buzullarda böyle bir malikane olması efsane duruyor. Gördüğünüz gibi tahta. Yani soğuktan üşüyen gelsin kardeşim. Isınabilir yani. Hiç sıkıntı değil. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.